Kuaföre gideceğim. Sonra da araştırmalarımı yaparım.
Ah, yani gerçekten düpedüz saçmalık. Yani havalar gök gürültülü, her yerde ortalık karma karışık ve sen hala sihirli aynadan bakmak yerine gidiyorsun sihirli kuaföre gidiyorsun yani. İyi bari ben de o sırada gidip bakalım sihirli aynada neler olup bitmiş bakayım.
Ben de sihirli kuaförden sonra sana uğrayıp beraber bakarız. Araştırma kitaplarımı alırım, merak etme. Hadi bye.
Hadi bay bay. Hmm. Hadi başlayalım bakalım neler olup bitmiş.
Peri Efendi ortalıklarda görünmüyor. Peri Efendi. Peri Efendi. Peri Efendi. Ben saçlarımı yaptırmak istiyorum. Hmm, tam iki sihir borcuyla. Peri Efendi. Peki o, tamam o zaman. Geliyorum. Başlayalım. Aa, çok güzel olmuşum. Hmm. Bir borcumu da ödeyeyim bari. Hadi görüşürüz Kuaför Bey. Ben gidiyorum.
Kimin yaptığını bulduğuna göre artık masalın sonuna geldik.
Tamam. Bir koşu şatoma uğradım, bu kitapları alıp geldim.
Peki ama nasıl bir büyücünün bedenine kavuşacak? Ya da en önemlisi iksiri nasıl formülleyebilir?
Bu kitap, bu kitapta olması gerekiyor. Bu kitapta iksirin formülü A'dan Z'ye kadar var. Tamam mı? Kitap şurada.
Üç tutam fil dişi tohumu. Islatılmış, ısıtılmış çiroz, Latin yelkenlisi, bir de hmm, ya bilmiyorum ama sence buradakileri katmak bize doğru şey verir mi?
Evet, dedim ya A'dan Z'ye kadar var. Bana göre bir çörek otuydu. Şurada göre ıslık tozuydu. Bir, iki, üç. Üç damlaydı galiba. Evet. Oo, ay. Tamamdır. Şimdi iksir kutusuna koyalım bakalım. Şimdi. Hazır iksirimiz. Gerçekten de oldu iksirimiz. Su gibi aynı su. Yani Yiğitan'ı bulmamız gerekiyor.
Senden önce düşündüm bile.
Sihirle bağlamışsınız. Bırakın beni. Tekrar aynısı olacak. Aslında ben kütüphane görevlisi değilim. Önce ben bir içeyim. Nasıl
Hadi bir an önce. Hadi sen de iç.
Bunu mu içeceğim ya? Al şunu ya. Evet. Bu seferlik seni affediyorum. Affediyorum ama... Bir daha böyle işlere kalkışırsan en büyüğünü hak ettin demek.